Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, adeta Müslüman ordusu Filistin'e akın etti. Binlerce Müslüman Kadir Gecesi için Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'ya girdi. Bin aydan hayırlı olan Kadir Gecesi, Müslümanların ilk kıblesi olma özelliğini taşıyan işgal altındaki Kudüs'teki Mescid-i Aksa'da idrak edildi. Binlerce Müslüman teravih namazını kılmak için Mescid-i Aksa ve avlusunu doldurdu. İslami Vakıflar Dairesi tarafından yapılan açıklamada Kadir Gecesi'nde yaklaşık 280 bin kişinin Mescid-i Aksa'da olduğu ifade edildi. Yerel kaynaklar Kadir Gecesi'nde Mescid-i Aksa'ya gitmek isteyen çok sayıda Müslümanın ise kontrol noktalarında İsrail güçleri tarafından engellendiğini bildirdi. Kıymetli takipçilerimiz, bildiğiniz gibi İsrail her sene Ramazan ayında Filistin'e saldırılarını yineliyordu. Filistin'e yaptığı saldırılarda zaman zaman gerçek mermi bile kullanan İsrail ordusu binlerce Filistinli kişinin ölmesine, sivil, çocuk demeden öldürülmesine sebep olmuştu. Geçtiğimiz günlerde de yine İsrail ordusu Mescid-i Aksa'ya işgalci baskınlarından bir yenisini daha eklemiş ve birçok kişiyi plastik mermilerle yaralamış ve birçok kişiyi de gözaltına almıştı. Hal böyleyken dünyanın birçok Müslüman ülkesinden İsrail'e kınama mesajları yayınlanmış, hatta Arap ülkeleri artık Filistin'e karşı iyi bir dayanışma içinde olunması gerektiğini tüm Müslüman ülkelere bildirmişti. Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu da yaptığı yazılı açıklamada İsrail'in yaptığı ırkçı saldırıların artık sona erdirilmesi, özellikle Ramazan ayında yapılan saldırıları Türkiye Cumhuriyeti olarak kınadıklarını ifade etmişti.